Herkesin iyi olduğuna inanmayı seçiyorum. Bu beni rahatlatıyor diyen bir şairimizin Rudyart Kipling'in şiirini okumak üzere Nurgül Şahin'i sahneye davet ediyorum. Şöyle takdim edeyim ben size.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Eğer bütün etrafındaki insanlar panik içine düştüğü ve bunun sebebini sizden bildikleri zaman sen başını dik tutabilir ve sağduyunu kaybetmezsen. Eğer sana kimse güvenmezken sen kendine güvenir, onların güvenmemesini de haklı görebilirsen. Eğer beklemesini bilir, beklemekten de yorulmazsan ya da hakkında yalan söylenir de sen yalanla iş görmezsen veya senden nefret edilir de kendini nefrete kaptırmazsan. Bütün bunlarla beraber ne çok iyi ne de çok akıllı görünmezsen. Eğer hayal edebilir, hayallerine esir olmazsan. Eğer düşünebilip de düşüncelerini amaç edinebilirsen. Eğer beklemesini bilir, beklemekten de yorulmazsan. Ya da ömrünü verdiğin şeyler bir gün başına yıkılır, eğilip yıpranmış aletlerle onları yeniden yapabilirsen. Ya da tüm hayatını biriktirir, bir yazı tura oyununda hepsini riske atabilirsen ve kaybedip yeniden başlayabilir ve kaybın hakkında bir kerecik olsun bir şey söylemezsen. Eğer kalp, sinir ve kasların işe yaramadıktan sonra bile onları işine yaramaya zorlayabilir. Çok özür dilerim. Ben bu şiiri sular seller gibi aslında. Ben şiirimi yeniden okursam size.